Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Bu videonun çekilmesine katkıları bulunan fifacoins.com'a teşekkürler. Siz de bu siteyi kullanarak güvenli bir şekilde FIFA Coin alabilirsiniz ve Kaplan kodunu kullanarak indirimlerden yararlanabilirsiniz. İyi seyirler. Göktuğ bol şans. O da bizim daimi izleyicilerimizden. Göktuğ kadroyu da göster bakalım demiş. Tamam, şimdi ben bakarım. Göktuğ biraz hızlı ilerleyeceğim. Kapattım. Kusura bakmayın. Göktuğ'un kadroyla playoff yapmamız yok mu? Mesela. Öyle bir şey mi getirsek lan? Öyle bir etkinlik mi yapsak? İzleyicinin kadrosuyla playoff'a gireyim bir de kazanamayayım falan, sonra bana sövsünler. Kopyayı almıyorum Göktuğ. Bol şans. Müzik nereden geliyordu biliyor musun? Göktuğ'un oyun sesiydi, kapattım. Evet, şu ana kadar 83 var elimizde. Başka bir şey yok. Bir 84 var pardon. Bir tık kasıyor ama hallettim. Walkout. İlk walkout'umuz. 50 pikten gelen kadroyla maç. Uf. Vay, güzel etkinlik ha. Bak bu challenge tutabilir. Pack and play diyor buna yabancılar. Paketten çıkardıklarınla oynuyorsun sadece. Bak ilginç. Tutabilir. 10. dakikada büyük ihtimalle ama kadro beni delirtir. Ben de bir şeyleri kırmaya başlarım. 83 çok kasıyor bu arada. 85 güzel. Şu lagda var ya, böyle yanlışlıkla bir şey alamayacağım falan diye korkuyorum. Sıkıntı yok ya. Ben hiç kimsenin öyle bir şey çıkarmamı istemediğini düşünmüyorum ya. Hallederiz. Daha hadi şu Göktuğ'a bir şey açalım be. Göktuğ ilk 12 mi? Kaç oldu bu ya? İlk 12 tane açtık. 12'de bir walkout var. Simon Kjaer. Bana bir şey çıkaramazsam sana var ya. Bak Cem, bizim Cem sağ olsun Sabancı arkadaşım. 300'e 200-300 arası bir paket açacağız. Oo, Pau Torres 1. Geldi. İlki geldi. Bunlar satılamıyor ne yazık ki. İlki geldi. Pau Torres. Cem'in 200-300 paketinden bir şey çıkaramazsam bütün Weekend Ligi'ni oynarım onun için. Güzel. 1. Devam. Şimdi var ya, ona çıkacak bana çıkmayacak gibi hissediyorum. Çok kasıyor. Dehşet kasıyor. Güzel.
Fodder niyetine. <laughs> Pau Torres. Kendiminkinin çok özel bir açma yöntemim var, göstereceğim size. Oo, 86 güzel. İşte fodder niyetine bu. Pau Torres'in 90 savunması 88 şeyi var. Maldini de olsa yavaş ama kullanılır dersiniz. Pau Torres olunca meh. Fiziği falan kaç bilmiyorum da. Yani savunma ve fiziği inanılmaz fazla. Yani boyu kaç bilmiyorum ama güzel duruyor bayağı. Devam. Hayır, kapatmam da gerekiyor yayını. Tabii ki bütün paketlerimi açacağım. Öyle kapatacağım ama hızlı hızlı olacak yani, böyle makine gibi açacağım. Yeni gelen stoper çok iyi. Sadece bağlaması biraz sıkıntılı. İngiliz olması avantaj ama yani bir sürü bağ yapacak stoperlerde. Yani full bağlamak çok zor gerçekten. Full İngiliz bir savunma hattı ve orta saha veya ikonlar gerekiyor. O da çok kolay değil. Evet, son 4. Son 4. Bir tane çıkarttık. Pau Torres Göktuğ'ya. Fodder'lar çıkarttık. Walkout'lar çıkarttık. Aa, onlar kopyaymış. Tüh, neyse. Oo, ikinci ah, kopya. Kopya Pau Torres. Ah be. 2 Pau Torres. Hayırlı olsun Göktuğ. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Umarım güzel şeyler açmışızdır sana. 2 tane Pau Torres açtık. Satılmış mı her şeyimiz? Her şeyi satmışız. 2.1 milyon. İyi para. İyi kar ettik bugün. Haydi başlıyoruz. Haydi. Evet, başladık. Öngörüyle falan sürenizi almayacağım. Kesinlikle hızlı açacağım. Çat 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 çat. Atlayarak atlayacağım. Atlayarak açıyorum. Benim böyle bir totemim var. Bakalım işe yarayacak mı? Zamanında ne oldu lan, oyun takıldı. Bastım açılmadı ha, bak kesin güzel bir şey çıkacaktı. Oyun verdirtmedi. Yok dedi böyle. Alayım kartı. Yok. Evet, ilk altılı çok iç açıcı değil. İlk altılıda bir tane 84 var. iki tane 83 var sadece. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Bir 84 daha. Evet. Endişe verici gidiyoruz. İlk 12'de walkout yok mu?
İlk 12'de Walkout'un W'sunun V'si yok. Ağladık, hemen geldi bir tane. Ama ilk 12'de hiç Winter Wildcard yok. Bir tane bile Winter Wildcard yok. Hadi be. Mitsidorf her dönemde oynar. Çok güzel kart. Mitsidorf her devrin adamı. Şu Lucas keşke Cuma günü gelse. Şu ana kadar rezil gidiyor her şey. Baba hadi ya. Ne bu, Pau Torres Simulator mı ya? Oğlum sadece Pau Torres mi açacağız bu şeyden biz? Bu mudur yani? Pau Torres midir sadece? Sadece Pau Torres mi yani? Şu Martial de keşke Cuma gelse. Anasını satayım, ne Pau Torres'miş ya. İlk 24 tanenin özetini söylüyorum size. 84, 83, 84, 83, 84, 83, 86 Pau Torres 84, 85, 83. Devam. Hadi artık bir şey gelsin. Hadi ya. Hadi be abi. Matip almıştık. Of. Bu da bayağı rezil ya. Bu da bayağı rezil ya. Sanki güzel bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Şu kulaklığı düşürmeyeyim diyecektim. Fırlarken yerimden. Büyük ihtimalle yerimden zıplayacağım birazdan çok iyi bir şey çıkarınca. Onu bir hazırlayayım da. Sonra boşa gitmesin. Hadi be. Ayakta açalım biraz ya. Ayakta. O işin sırrı bu. İşin sırrı ayakta açmak. Bak şimdi izle. İşin sırrı var ya, bütün işin sırrı ayakta açmakta.
Bak. Yok, ayakta değil. Ayağa şey yapma çok. Ayakta değil de daha çok. Nasıl benim açma yöntemi güzel değil mi? Anasını satayım hadi ya. Bir yerde bir noktada gelecek ya. Erling Braut Haaland. Hadi. Düz gidecek şey kalmadı. Pik kalmadı anasını satayım. Dere tepe. Düz gideceğim birazdan da küfür edeceğim. Hadi be. İnanamıyorum. Bambayı açmıştık galiba ya. Diğer sayfada bir şey kaldığını sanmıyorum bize ya. Kaldı mı? Bitmedi mi oğlum? Bitti bence. Of, inanamıyorum ya. Ya cidden bu mu yani? 50 tanenin karşılığı bu mu ya? Fekir, Havertz, Chiellini, Pau Torres, Jimenez, Walker, Jesus, İlkay. Şu sayfaya bak, Haaland. Vallahi bu kadar mı ya? Ah aldın <laughs> ya var. O zaman Prime Gaming paketinden çevirmemiz yok mu her şeye? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Anasını satayım. Winter Wildcard'da yani sadece İspanya çıkıyor ya. Oğlum bu paketin daha kötü yeri burası değil miydi lan? Oğlum paketin burasından bir şey çıkmıyor olması gerekiyordu daha. Asıl pikler falan <laughs> yok mu içinde? Bu ne? Embarba. Gabriel. Messi falan diyormuş. Var Messi değil. Yine Pau Torres geliyormuş değil mi? Tamam, Inform Gabriel güzel. Oyarzabal, Acerbi, Talisca falan güzel. Embarba çıkarmışız. Güzel. Her şey bu ikisine kaldı. 82 artı oyuncu seçimi 4 tane, fena değil. Hiç fena değil. Aa! Para eden bir tane gelmiyor ya. Ya şu kadroya gönül rahat. Bu herif iyi bu arada da. Gönül rahatlığıyla koyup şak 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 oynatacağımız bir herif gelmedi bir ya. Haydi. Son. Son.
Pah! Evet. Ön izlemeyi unuttuk. Ön izleme var. Dur. Daha bitmedi. Ön izleme var. Buradan ikon. Bundan ikon. Evet.